Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Harflerin üstünlü esreli okunuşu. Üstünlü okunuşu ile ilgili bir önceki videoya bakabilirsiniz. Esre. Harfimizin altındaki şu işarete esre diyoruz. İnce seslilerde bize i sesini verirken kalın seslilerde ı şeklinde olmayıp i sesine meyilli olacak şekilde okutur. E, Z, N, Ezine, E, Mi, N, Emine, V, R, S, V, R, S. Ra harfimiz kalındır ancak esreli okurken incedir. Ri, V, R, S, V, R, S. E, Z, F, E, Z, F. Ş, R, B, Şeribe. Lebise, lebise. Veliye, veliye. Tebi'a, tebi'a. A, li, me, alime. Ha, mi, de, hamide. A, mi, le, amile. Ra, bi, ha, rabiha. Me, se, li, meseli. A, de, si, adesi. Le, he, bi, lehebi. Me, se, di, mesedi. Me, li, ki, meliki. Fe, le, ki, feleki. Kaf harfimiz kalın seslidir arkadaşlar. Onun için okurken i'dan i'ye geçiş yaparız. Feleki, feleki, kıybeli, kıybeli, gıbeli ya da kibeli değil arkadaşlar. Kıybeli. Besari, besari. Semi'a, semi'a. Nesiye, nesiye. Hasibe, hasibe. Vesi'a, vesi'a. Zahike, zahike. Fehime, fehime. Rakibe, rakibe. Fehiye, fehiye. Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Görüşmek üzere.
Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.